İngilizce sahiplik sıfatları my, his, their gibi kelimelerden oluşan ve sahiplik, iyelik belirten sıfatlara bir bakalım. İngilizce öznelerimiz neydi? I vardı değil mi? I ben demekti. You, sen, they, onlar. He, erkekler için o. She, bayanlar için o. It, cansız ve hayvanlar için o. We ise neydi? Biz demekti. Ve bunlar neydi? Cümlenin öznesiydi. Mesela I am a doctor. Ben bir doktorum. You are a student. Sen bir öğrencisin. They are happy. Onlar mutlu. She is hungry. O aç. It is late. Geç oldu. We are young. Biz genciz gibi cümlelerin başında kullanarak öznemiz olarak kullanabiliyorduk. Şimdi göreceğimiz yapı ise my, your, their gibi sahiplik bildiren kelimelerdir. Nasıl? Mesela I neydi? Ben. My ise nedir? Benim. Değil mi? You, sen veya siz. Your, senin, sizin. Değil mi? They, onlar. Their, onların. He, erkekler için o demiştik. His, onun. She, bayanlar için. Her, onun. It, its, cansız hayvanlar için. Its, we, biz. Our ise bizim. Tekrarlarsak my, your, their, his, her, its, our. Yani benim, senin, bizim, onların gibi ne yapmış oluyoruz? Sahiplik belirtmiş oluyoruz. Yani bunlara sahiplik sıfatı diyoruz. Sıfat oldukları için ise ne yapıyoruz? Kendilerinden sonra bir isim gelmek zorunda. Yani my dediğim zaman, benim dediğim zaman bir eksiklik oluyor. Ne yapmamız lazım? My book. Yani book nedir? Bir isim. Yani my book dediğim zaman ne oluyor? Benim kitabım. Yani kitabım. Your car, araban, arabanız, sizin arabanız, senin araban. Their house, onların evi, onların evleri. Değil mi? His pen, onun kalemi. Her baby, onun bebeği. Its name, onun adı. Our father, bizim babamız. Yani babamız. Yani ne yapıyoruz? Sahiplik belirtmiş oluyoruz. Ve dediğim gibi her zaman bunlardan sonra ne gelmesi lazım? İsim gelmesi lazım. Çünkü benim derken bir nesneyi kullanmak zorundayız. Örneklerimize bakalım. Mesela that is my watch. O benim saatim. Değil mi? That is şu benim saatim. My watch. Is Ali, burada soru yapmışız. Is Ali your friend? Your friend arkadaşın. Is Ali your friend dediğimiz zaman Ali senin arkadaşın mı? Değil mi? It is o our car. Bizim arabamız.
İşte they aren't, onlar değildir. Ne değildir? His books. Onun kitapları değildir. Değil mi? These are, bunlar her toys. Onun oyuncakları. Tabi his books da mesela S ve olduğu için are kullanıyoruz. İşte S eki olduğu için are, mesela tekil olduğu için ne kullandık? Is. Bunları daha önceki derslerimizde görmüştük. Mesela what is its name? Nedir onun adı? Değil mi? Its name. Onun adı ne? Where? Bu sefer where yapmışız. Nerede sorusu. Where is their school? Onların okulu. Their school nerede? Onların okulu nerede? Where is their school? This isn't, bu değildir. Ne değildir? My idea. Idea fikirdi. My idea benim fikrim. Benim fikrim değil. Değil mi? James is my brother. James benim erkek kardeşim. My brother. Sandra isn't. He, Sandra ne değildir? Ne değildir? Our sister. Bizim kız kardeşimiz değildir. Sandra isn't our sister. Tom. Tom onun neyi? Her husband. Onun kocası. Tabi burada yazmamışız belki ama mesela bunlar özne durumunda olabilir. Mesela ne diyebiliriz? İşte her husband da başlayabilir değil mi? Her husband derdik. Is derdik. Devam edelim mesela. Her husband is ill diyebiliriz değil mi? Mesela onun kocası hasta veya her husband is in İzmir. İzmir'de değil mi? Her husband is young. Genç değil mi? Yani özne durumunda olabilir. Mesela his books deseydik. Mesela his books, onun kitapları. S kullandığımız için ne kullanacağız? Are kullan. His books are derdik. Sonra cümlemiz devam eder. His books are in the bag. Çantada diyebilirdik değil mi? His books are in the bag. Veya my brother, erkek kardeşim, is in İstanbul, İstanbul'da. Veya its name is, işte ne diyelim, Tom. Tommy. Yani köpek ismi diyelim mesela. Its name is Tommy şeklinde ne yapabiliriz? Özne durumunda da kullanabiliriz.